Geç kalmamalıyım. Tamam.
Günaydın, hazırlandıysan evet hemen çıksan iyi olur. Okula geç kalmaman gerek. Arabayla mı gideceksiniz?
Evet, arabayla gideceğiz.
O zaman sizi bırakmamı ister misiniz?
Evet.
Hadi bakalım, binin arabaya.
Dur anne, bunları götüreceğiz. Şurada dursunlar.
Hı.
Dur. Babası.
Aa, yolu karıştırdın galiba. Şu taraftan gitmeliydin okula. Şu yoldan. Ara yoldan, ana yola.
Anne şakacıktan dümdüz dümdüz yol varmış.
Ana yola girersen sıkıntı yaşayabiliriz.
Dümdüz yol lazım şakacıktan.
Bence ne yap biliyor musun baba?
Ne yapayım?
Şuradan da yakıt al ve oradan dümdüz devam et.
Ama yakıt yerinde başkası var.
Şöyle yapalım. Sen buraya gel baba. Ben sana yakıt doldurayım. Fışt, devam et. Hadi okula geç kalıyoruz.
Ee, ama bunun anne bunun benzini bitti.
E yakıt koydum.
Ee, benzini bitmedi de tekerleği e, patladı.
Bir daha çalıştır. Tamam baba, sen o zaman bizi burada indir. Biz okula yürüyelim.
Dur şiştim. Şişirdim.
Okula geldik. Sonunda yetiştik.
En sonra öğretmenim bayağı iyi. Bu, bu öğretmen olsun.
Öğretmen, günaydın öğretmenim.
Dur kızım.
Nasıl?
Arkadaşlarını bekleyeyim. Sonra etkinlik dersi.
Tamam, etkinlik dersini çok severim. Uf, çocukları bıraktığıma göre ben de biraz dışarıda yürüyüş yapayım. Ve sonra da bir kafeye geçip oturayım. Harika. Diğer komşuma da telefon edeyim. Dırn dırn.
Efendim komşu.
Aşağı yoldaki kafedeyim. Sen de gelsene, birlikte bir şeyler yiyip içelim, muhabbet ederiz.
Tamam. Arabamı alayım.
Arkaya park et istersen. Evet, ağacın altı gölge olur. Hadi gel. Ben seni beklemeden bir şeyler sipariş verdim. Seveceğini düşünüyorum.
Pankeklerimi beğenirim.
Çaylarınızı tazeliyorum.
Şimdi etkinlik dersine başlayabiliriz.
Ne etkinliği yapacağız?
Ben etkinliği hazırlayınca sizi biraz oyuncak dökeceğim.
Tamam. Hey, oyuncak zamanı.
Merhaba, nasılsın komşum? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Yakın, biliyorsun yakın zamanda tatile çıkacağız.
Anne bunun adı, e, bunun adı, bunun adı Tuğba olsun.
Tamam. Biliyorsun.
Tuğba gidiyor.
Nereye?
Eve.
Hey, kafede oturmamız bitmemişti.
Bit, bitti. Kapı kapanıyordu.
<laughs> Kafe kapanıyor muydu? Tamam, ben de gideyim de ben de çocuğumu alayım.
Görüşürüz. Onun çocuğu da çağırır.
Tamam.
Çağrı gidiyor.
Bu kafe işini bir daha tekrarlayalım komşum. Muhabbet etmek iyi geldi. Gel bakalım Çağrı, nasılsın? Seni özledim. Arabamız burada.
Gel bakalım Tuğba.
Binelim ve evimize gidelim.
Binelim.
Arabayı ben şöyle park edeyim.
Bun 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 bun. Ama orası gidiş.
Yorgun. Yorgun musun? Nasılsın? Hayır.
Hmm.
Evet, komşularımız da geldi evlerine. Onlar yakın zamanda tatile gideceklermiş. Bizden köpeklerine bakmalarını istiyorlar. Sence bunu yapabilir miyiz Çağrı?
Evet.
Harika. Ben de öyle olacağını söyledim.
Dur, bunun adı e, Çağrı değildi.
Neydi? Onun adı Çağrı değil, bunun adı Çağrı.
Tuğba'ydı.
Bunlar konuştu.
Üst katta üstünü değiş değişiyormuş.
Evet, kreşten geldiğine göre Çağrı, ellerini yıka, üzerini değiştir. Hayır, üzerimi değiştirmeyi unuttum. Üzerimi sen değiştir. Kim böyle diyor?
Ta tamam Çağrı.
<laughs> Tamam mı? Bence kendisi değiştirmeli. Artık kocaman oldu.
Hadi odana gidelim. Değiştirdim.
Biraz dışarıda oyun oynayabilir miyim?
Hayır, çünkü yağmur yağıyor. Komşuma bile yağmur durunca belki seni çamurda zıplatmaya götürürüm.
Ya.
Hem arkadaşınla bile oynarsın.
Oley.
Ama yağmur durunca. Eğer yağmur durmazsa e, arabada e, yağmur engelli parka gideriz.
Olur. Of, bugün de yorucu bir gündü. Şu oyuncakları toplayayım artık.
Ve benim de eve gitme vaktim geldi. Yürümek çok sağlıklı. Şu alt katta da ben yaşıyorum.
Anne arası.
Pardon, orta katta da ben yaşıyorum. Uh, yorucu bir gündü. Şimdi biraz uzanmak benim hakkım. Evet, yarın çocuklarla ne etkinlikler yapacağız düşünmeliyim biraz.
Sabahmış.
Sabah oldu.
Baba dışarıda oynayabilir miyim? <coughs> Hayır ama oldu. Bugün okulda park günü. Parka gideceksiniz.
Hey, yaşasın.
Arkadaşımın arabasıyla gidiyoruz bu sefer.
Neden?
Çünkü bizim arabamız bozuldu.
Tamam.
Ben, ben onu tamir edeceğim.
Herkesten önce okula gitmeliyim. Çocuklar gelmeden. Evet, biraz ayılmalıyım. Biz hazırız komşum, iniyoruz.
Tamam ama ben arabayı tamir etmem gerek. Siz çocukla bir çocuğuma birlikte gidebilir misiniz?
Tabii ki ben onu da götürürüm. Hadi bin çağır arabaya. Tuğba, nerede kaldın?
Geliyorum baba. <laughs> Çantamı da hazırlayayım.
Çantanın içinde neler var?
Bomboş.
Ne?
Evet, hemen hazırlayayım.
Çabuk olmalısın. Sizi okula bıraktıktan sonra daha işe yetişeceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hop cumburlop.
Bindiniz mi arabaya?
Evet.
Hadi inin.
Hop cumburlop.
Hadi öpeyim sizi. Hadi iyi dersler. İyi eğlenceler.
Ya.
Akşama görüşürüz. Hemen şuradan ana yola girmem gerek. Eyvah, sabah sabah trafik mi o? Trafik var. Dıt dıt dıt.
Kırmızı ışık yanıyor.
Hay aksi, trafikteki arabalar geçti. Şimdi de kırmızı ışıkta bekliyorum. Neyse.
Her şeye iyi yönden bakmak gerek. Trafik kuralları olmasaydı daha kötü olabilirdi.
Evleri burası. Ev, evleri burası. Evleri burası anne.
Evet, işe gidiyor şimdi, eve gitmiyor.
Hmm.
Evet. İşe geldim. Ben burada uçakları yönlendiren bir kişiyim. Evet, bayrağımı da alayım.
Anne şimdi.
Bu tarafa inmelisin dostum. Bu tarafa in.
Anne sonra birinin e, sonra birinin birinin geldiğini görmüş.
Kimin?
Bir adamın yaşlı.
Sana yardım etmemi ister misin?
Tabii ki de.
Ama senin uçağa binmeden önce valizini bırakman gerekirdi. Neden bırakmadın?
Dur, unutmuşum. Şimdi bıraktım.
Tamam. Şimdi sana bir merdiven yaklaştıracağım. O merdivenle birlikte uçağa binebilirsin. Evet, merdiven yaklaştırdım. Hadi bin.
Bindim.
Evet, merdiveni uzaklaştırdım. Kemerini bağla.
Bağladım.
Her yolcu kemerini sıkıca bağlamalı. Uçakta, arabada, her yerde. Uçak kalkışa hazır.
Aa!
Ne oldu?
Sürüyor.
Sen neden bindin?
Çünkü ben sürüyorum.
Sen şoför değilsin. Bak önde şoför var. Ay şoför ne ya? Pilot. Önde pilot var. Sen bayrak sallayan kişisin. Ben iş, içeriden eşya aldım. Uzaklaşayım. Birazdan uçak kalkacak. Evet, işten çıkış saatim gelmiş. Hemen arabama bineyim ve çocukları almaya gideyim.
Ama okulun daha bitmediğini bilmiyormuş.
Ama onun işten çıkış saati gelince okul bitmiş oluyor.
Ama daha okul bitmemiş.
Tamam, onlar oynasın o zaman. Hadi bakalım.
Okul bitmemiş.
Tamam, ne yapacağız okulda?
Jimnastik zamanınız geldi. Jimnastik öğretmeniniz geliyor.
Hey!
Geldi.
Hadi bakalım, jimnastik zamanı.
E, dört takmayla bir mindere. Şey.
Wow, takla mı?
Hı? Hı?
Bir, iki, üç, iki, üç, dört. Bravo!
Şimdi ses. İlk Tuğba.
Atladı ve bitirdi. Sıra Çağrı'da. Öğretmenim sen de mi yapıyorsun? Bir, iki, üç, dört.
Şimdi bana el sallayın.
Dınının, el salladık.
Okuldan çıkış saatiniz yaklaştı mı öğretmenim?
Hayır, daha teacher'ımız gelecek.
Teacher. Tamam, teacher'ı bekliyoruz.
Geldi.
Good morning, students.
Merhaba teacher.
Hi. How are you?
Bugün sticker var.
Yes, it's a sticker. Hi Çağrı.
Şimdi em, şimdi okul dersi bitmiş. Teacher gitmiş. En sonra eve gitme saati yapmış. Sonra teacher şöyle demiş. Eve gitme saati yaklaştı mı?
Evet, yaklaştı. Babanız sizi almaya geliyor.
Ama ama telefondan e, telefondan babası e, onun arabayı tamir ettiğini tamir ettiğini söyle, e, söylemiş.
Çağrı ve Tuğba.
Çağrı ve Tuğba gidiyor.
Arabanı tamir etmene sevindim.
Bindi. Bindi, bindi. Yarışalım oraya kadar çocuklar. Evet. Olur başla.
Ama dikkatli olmalıyız.
Arkadaşım ve Muz Popsi kazandı. Yaşasın. Çocuklar arabadan inip kavga etmeye başladılar.
Neden?
Çünkü e, bu kazandığı için.
Ama olsun. Bazen kazanmak da var, kaybetmek de, değil mi Çağrı?
Evet ama
Hadi sarılalım, barışalım.
barışmamışlar mı?
Ama sarılalım, barışalım artık.
Barışmamışlar. Şimdi sormuşlar, barışmışlar.
Bravo size.
Sonra, sonra bir gün bir gün Tuğba'ya bunlar gelmiş.
Hadi Ça- Tuğba bizim eve. Tuğba sen bizim eve gel, biz de oyun oynayalım.
Sonra
Hadi geliyorum, tamam. Babama sormalıyım ama. Baba gidebilir miyim?
hayır, çünkü yağmur var. Yağmur
Ya evde oynayacağız. <clears throat> Evde oynayacağız ama. Tamam, biraz oynayın gelin. Hey Çağrı, neredesin?
geri geri gel.
Aa, senin kazma kürek oyuncağın mı var?
Hayır, bu gerçekmiş.
Gerçek mi?
Ve ev, baba, ev, sebzeler olmadığı için sebze yetiştirmek zorunda kalmış.
Hmm, bahçede mi yapıyormuş?
Evet.
Tamam.
Sonra okul zamanı gelmiş. Bu sefer öğretmen buymuş, erkek.
Tamam.
Aşırı büyümüşler.